Lideri Meral Akşener ve Kahramankazan Belediye Başkanlarımız Fatma Gülümser Birol, siz değerli hemşehrilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Anneanne, Meral babaanne adına koyarsan sen bilirsin. Nerede okuyor?
Burada.
Yaşı kaç?
Altıncı sınıfta.
Ha, daha küçük.
Daha, daha küçük.
Eşin ev hanımı.
Ev hanımı bana yardım ediyor. Yine burada.
Burasıymış.
Haber çıkardan konuşabilir miyiz?
Tabii tabii tabii. Yok bu şey.
Nasıl başkanım?
Sağ olun, öyle gıcıklık yapmadan konuştuğumuz için konuşabiliriz.
Tabii rahat konuşabilir miyiz başkanım?
Oo, hem de nasıl?
Başkanım, altılı masa yanlış mıydı?
Ha. <laughs> Çok önemli bir soru.
Evet. Bunun sizin görüşünüz çok önemli başkanım.
Şimdi ben altılı masanın kurulmasına dair itirazları olan bir şahıs değildim. Yani masayı İYİ Parti olarak biz mi kurduk? Hayır, biz kurmadık. Davet aldık. O davete hayır demeli miydik? Bana göre yani evet diyerek oturduk. Benim kendi fikri, arkadaşlarımla beraber ortak bir fikirle oturduk. Fakat seçimlere giderken biz bu tek adam, yani Sayın Erdoğan'a bir düşmanlık üzerinden yürümedim hiçbir zaman.
Evet.
Veya bugün Sayın Özgür Özel'e de bir düşmanlığım yok. Ya da bugün Sayın e, Mansur Yavaş'a ya da bugün Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik de herhangi bir düşmanlığım yok. Turgut Bey'e de değil, e, İstanbul'da Murat Kurum Bey'e de değil. Yani biz bir siyasi partiyiz. Sizin sesiniz olmak üzere kurulduk. Fakat öyle bir dönemde kurulduk ki yani ittifaklara mahkum edilmiş bir Türkiye'de kurulduk. Tek başına gitme fırsatını yakalayamadık. Biz de belki e, ona bir cesaret bulamamış olabiliriz. Bak çok açık ve dürüst konuşuyorum hem de basının huzurunda.
Ama gene söylemediniz başkanım.
Ha? Şimdi söylüyorum.
Yanlış mıydı?
Ha, yanlış doğru kısmına bir şey diyemeyeceğim. O sizin gözünüzde. Bize göre doğruydu. Size göre yanlışmış ki biz kazanamadık oğlum.
Evet başkanım.
Asıl mevzu bu. Şimdi bu seçimlere ise çok büyük bir cesaret göstererek yalnız başımıza giriyoruz.
Süper oldu bu seçim. Ee, H D P'ye P K K diyebiliyor musunuz?
Ben her zaman dedim ya, yapmayın. Bak on, bak ona çok üzülürüm.
Bunu deyin başkanım.
Şimdi şöyle, e, bugün adı DEM. E, ondan evvel H D P'ydi.
Evet hocam.
Onlar bana hep faili meçhulcü dediler. Bak en ağır hakaretleri ben o yapıdan yedim. İftiraları yedim, hakaretleri yedim. P K K ile arasına mesafe koymayan, koyamayan, P K K'nın tanzim ettiği bir yapı olarak da tarifledim ben hep.
Dur. <laughs> Benzer iki tip böyle birbirini tamam.